बीचे जा रहे हैं बताओ इसमें जा रहे हैं कि विफल कोटर फील विफल कोटर आई बरेश्यार है ना वो रजिकाल को रजिकारी फैंड दस सेंट आई नहीं आज एक्शन सी ओपन है lambda valda sol back al kuzrumme le mi pan coso se le malta portanno gli malia sappialo o sta che stava ti ha tu a mi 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 a Ay ya çin adam nariçav var et. Et ha otur dedi. Hadi gel. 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 Hadi gel.

ሙ <Sessizuk> Bir çalır, bir çalır. Elde bularsın, sığar, bularsın, sığar mı? Bana bunlar benimdir. Hayır mı? Nasıl yaptın? Nasıl? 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 Ne kamışla yapıyorsun? Nasıl? Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha? Ne Ne yapıyorsun? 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 Ne

and she